Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi bu nota değerlerini çok fazla karıştırma. Flüt, kamera, kamera, flüt. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Sizlere flütü tanıttım. Görüşürüz. İlk gitar dersimize hoş geldiniz. Söyle buldun mu? Fa, mi, re, do, si. Müzik sizinle olsun, hayatınızı, yolunuzu aydınlatsın. Müzik benim hayatımı gerçekten aydınlattı ve bu bir gitarla oldu aslında. Ortaokulda babamın aldığı ikinci el ucuz bir gitarla benim hayatım değişti. Nasıl değişti? Müzik öğretmeni olmak istedim ve mesleğimi çok seviyorum. İlk egzersiz la minör, re minör, sol majör ve la minör yaptım. Hangisiyle yapalım? Sahilde. Mi majöre geçeceğiniz sırada önce işaret parmağınızı bir üste geçirirseniz işaret parmağı re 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 do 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 si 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 do si. Beni mecnun ettin sen de olasın. Re, re, do, si, do, re, mi. Dost, sevgili ya da sevgili. Yınca öyle yazıyor son mektubunda. Hop, üçüncü satıra geldik bile. Şimdi üçüncü birinci telin üzerinde, yani birinci perdeye bas diyor. Bu yeşil ışık yanana kadar çevireceğim. Sol, fa, mi, re, do, re, do, re, sol, fa, mi, do, mi. İkinci dolap. Re, mi, re, do, si, la. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte dünya. Ben biraz heyecanlıyım. Çünkü uzun süredir yapmak istediğim işe başlıyorum bugün. Piyano derslerine başlıyoruz. Var ya, ikinci ve beşinci vuruşlarda kesiyoruz. İkinci perdede iki, üç ve dördüncü tellerimizi kullanıyoruz sadece.
Sol, fa, mi, re, do, do, re, mi. Bozmayın la minörü. Şu yüzük parmağımızı çat. Üçüncü perde. Parçada sol diyez ve do diyez olacak. Sol diyez bu. Bakın bu serçe parmağı. La, sol, sol, si, si, la. Yazardım ben sen giderken. Eğer fa anahtarı olmasaydı ben pes sesleri sol anahtarıyla göster. Parmağımızı, yani işaret parmağımızı birinci tel birinci perdeye basıyoruz. Si, sol, mi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Müzikten ayrılmayın. Müzik yolunuzu, hayatınızı aydınlatsın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.